Evet, yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Emir'le Ömer'le birlikte seri bir videoya başlayacağız. Bu seri videoda ters ayakla penaltı atışları yapacağız buraya.
Penaltı.
Süper Lig, ters ayak Süper Lig'i oynayacağız. Nasıl oynayacağız? Buraya takımlarımızın isimlerini yazdık.
Yazdık.
İşte Gaziantep, Galatasaray, Samsun, Gençler Birliği gibi gidiyor.
Gene. Orada da kurallarımız var.
Biz şimdi ilk hafta çekemedik. Çünkü siz tatildeydiniz. Ben bunu ne zaman karar verdim? En son maç yapmışsınız ya tek tek.
Evet.
Orada ters ayak penaltılarınızı hep dışarı atıyordunuz ya.
Hı hı.
Ben de size demiştim.
Evet baba. Ters, ters ayak çalışacağız.
Bundan sonra ters ayak çalışması yapacağız demiştim. Ömer'cim. Yok artık Ömer. Bir şey söyleyeceğim bak. Çok basit bir şey söyleyeceğim.
Sonra istiyor. Ben tamam diyorum. Pas atıyorum, istemiyorum. Yapmayacağım diyor.
Evde bundan sonra sürekli ters ayakla pas çalışacaksınız. Şut çalışması yok ha evde. Hayır. Birkaç da kişi de mesaj attı bana. Abi size YouTube'a böyle bir şekilde bir video atın diye. Öyle aklıma geldi. Ben de bu şekilde video çekmeye karar verdim. Ee, hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Şöyle yapacağız.
Kurallar.
Şimdi Gaz mesela ilk hafta maçı kimle başlıyor?
Gaziantep Galatasaray.
Gaziantep Galatasaray maçıyla başlıyor. Oradan çekeceksin mesela. İlk kim çekeceğini karar verelim. Taş makas kağıt yapalım bakalım. Tamam. İlk Emir başlayacak. Sonra sıra sıra. Sonra Ömer çekecek. Sonra Emir, bir Emir bir Ömer çekecek, tamam mı?
Hı hı.
Ee, ondan sonra ne yapacağız? Mesela Emir sen başladın ya. Ters ayakla atacaksın.
Hı hı.
Attın, bir sıfır oldu mesela.
Hı hı.
At, atamayana kadar devam edeceksin. Mesela attın olmadı. O zaman ne olacak? Atıyorum sen Gaziantep seçeceksin. Gaziantep sıfır olacak. Ömer atacak mesela.
Şimdi atıyorum. İki tane attım, sonra atamadım. İki. Gaziantep iki gol atacak.
İki gol atmış olacaksın. Evet.
Ha tamam. Çözdüm ben.
Şöyle ondan sonra bunların hepsini lig bittikten sonra en çok gol atan kişiye de büyük bir ödülümüz olacak. Ama her hafta kazanana da küçük küçük ödüllerimiz olacak. Onları kendi aramızda ödüllere karar veririz kendi aramızda. Ama en son sezon bittiğinde de kim kaç gol atmış ona bakacağız, tamam mı?
Büyük büyük.
Her bizim ligimizde kim şampiyon olacak? En çok kim gol atacak ona da bakacağız.
Ben.
Anlaştık mı? Ömer sol ayak olduğu için sen sağ ayakla atacaksın Ömer.
Ben. Evet.
Emir sen de sen, sen de sol ayakla atacaksın.
Hı hı.
Tamam mı?
Ben sahile atsam anlaşma yapalım.
Oldu. Taş makas kağıtta Emir kazandığı için Emir'i seçme hakkı veriyoruz. Emir gel seç oğlum. Video şeyi. Bakma hadi çek bir tane, hangi takım olduğunu görelim.
Galatasaray.
Tamam. Ömer de Gaziantep. Ömer ev sahibi Gaziantep olduğu için Ömer başlıyor maça.
<laughs> Ya.
Penaltı atışına. Hazırsan Ömer'cim sağ ayakla atacaksın. Haydi bakalım. Ve gol oldu.
bir sıfır.
Gaziantep bir sıfır. Topu al gel.
Baba ben bunu ne yapayım?
Evet Ömer'cim bir sıfır öndesin şu an.
Galatasaray değil.
Aa, top gidiyor, topu. Durdur topu.
Ben dur.
Haydi Ömer'cim bir sıfır. Atarsan iki olur. Sağ ayakla vurdu. iki sıfır oldu. Bravo Ömer. Haydi bakalım.
Geri dönüşlere giriyordu.
Emir'cim istersen sen orada dur. Gelen topları karşıla. Yani oraya gidenleri al.
Hazırsan atabilirsin Ömer. Ömer direkten döndü.
İki. İki.
Gaziantep'e iki.
İki.
Hemen oraya kendine iki yaz Ömer.
Al ben yazayım. Sen hakkını.
iki yaz kendine. Gaziantep iki gol attı. Bakalım Galatasaray kaç gol atacak?
Solak ya zor yazacak herhalde.
iki. Haydi bakalım. Emir'de sıra. Haydi bakalım Emir'cim. Sen de sol ayakla. Hazırsan atabilirsin.
Ha dur. Ha.
<laughs> Bakalım Galatasaray. Galatasaray kaçırdı. Sıfır oldu. iki sıfır maçın galibi Gaziantepspor oldu. Haydi bakalım. Şimdi diğer maçımız kim?
Samsun Gençler Birliği.
Şuradan Samsun'la Gençler Birliği'ni. Evet, ikinci maçımız için kurallarımız burada. Kim maç vardı?
Samsun Gençler Birliği.
Samsun'la Gençler Birliği. Ömer seç bakalım.
Ne çıktı?
Emir sen de bunu al.
Gençler Birliği.
Ömer Gençler Birliği, Ömer, Emir de Samsun Spor.
Samsun. Baba, baba şu
Ev sahibi kim? Samsun. Emir başlıyor. Haydi bakalım.
Baba bir şey söyleyeceğim. Reytinge göre ben Galatasaray aldım.
Seçtiğim
Ömer Fatih Karagümrük. Ben daha iyiydim. Yine ben daha iyiyim.
Evet.
Bilemiyorum artık kim daha iyi olacak. Haydi bakalım.
Ses, ses, bir, iki, üç.
Emir hazırsan. Vurdu! Emir yine direkten döndü.
Sıfır.
Samsunspor maçı golsüz tamamladı. Bakalım Gençler Birliği gol atabilecek mi? Haydi Ömer, hazırsan atabilirsin onu. Ömer, Ömer direkten döndü.
Sıfır ya.
Bu maç golsüz berabere bitti. sıfır sıfır. Hadi diğer maçımız kim?
Antalya Kasımpaşa.
Getir hemen Antalya Kasımpaşa'yı. Antalya Spor'la Kasımpaşa.
Ben.
Şimdi Emir çekiyor. Çek bakalım Emir'cim. Al Ömer sen de diğerini.
Yine güçlü takım Kasımpaşa.
Antalya.
Bakalım. Antalya Spor, Kasımpaşa getir. Koy oraya.
Ben, bunlar mı var?
Kim? Ev sahibi kim?
Antalya.
Antalya'yı kim seçti? Ömer mi başladı?
Evet.
Haydi Ömer.
Baba yine ben güçlü çıktım.
Ömer'cim sağ ayaklı oğlum. Sol ayakla atma. <laughs> Haydi Ömer. Ömer bir sıfır oldu. Ömer ilk golü attı. <laughs>
Ne yaptı?
Antalya gol sevincini yaptı. Bakalım Antalya Spor bir sıfır önde. Bakalım ikinci golü atabilecek mi maç bitmeden.
Bu, bu ne biçim sıfır olmuş ya.
Skorları güzel yaz Emir'cim. Ömer hazırsan atabilirsin oğlum.
Oo.
Ömer olmadı. Ne oldu? bir sıfır.
Ayak.
Antalya'ya bir gol yaz. Gelsin bakalım Kasımpaşa'yı seçen. Haydi Emir gel.
Kasımpaşa gelsin.
Oh.
Bir de evet. Şimdi Kasımpaşa'da sıra. Kasımpaşa atabilecek mi golü? Emir ilk golü Kasımpaşa'yla attı. Bir, ne oldu? bir bir şu an. Bakalım.
Comeback mi gelecek?
Antalya Kasımpaşa maçı kaç kaç bitecek?
Geri döndüm, geri döndüm. Hadi hadi. Hadi.
Emir beraberliği yakaladı. Bakalım ikinci gol atabilecek mi? Oo, Emir bastı.
Comeback.
iki oldu. Kasımpaşa iki bir öne geçti. Haydi bakalım.
Oo, üç bir oldu.
Geri de geldi.
Ömer üç bir geride, Emir üç bir öne geçti. Bakalım dördüncü gol atabilecek mi Kasımpaşa?
Ha, bu abim hangi ayakla atıyor?
Oo! Sol ayakla atıyorum.
Sağ ayakla atıyor bu.
<laughs> Olur mu ya? dört bir oldu. <laughs> Haydi bakalım Emir'cim. Emir beş bir oldu. Emir.
Ha, bu sol, sağ ayakla atıyor.
Adam sağ ayak gibi kullanıyor sol ayağını, baksana. Maşallah.
Sağ ayakla atıyor çünkü.
Oğlum sol ayakla atıyor, görmüyor musun Emir'cim? Şey, Ömer'cim.
Dur dur.
altı bir oldu. Emir arka gidiyor. Ayak alıştı herhalde Emir.
Ya yeter ya.
İlk iki maçtan sonra <laughs> rekora gidiyor Emir.
Yeter artık.
altı bakalım.
Baba, başan avarajda öne geçtim baba.
En fazla golü kim atacak? Tabii.
Ben on yazayım oraya biter.
O birazcık daha geri Emir'cim.
On da biter bence bu.
Haydi bakalım. altı bir şu an. Emir direkten döndü.
Sonunda.
altı bir oldu. Evet.
Alanya Fener.
Tarihi bir, tarihi bir skor geldi Emir'den. altı bir yendi.
Baba Alanya Fener.
Oo, haydi bakalım. Alanya Fener'i bul oradan. Hemen kutumuzun içine al.
İkisini de ben buldum.
Hemen kapla koy.
Ben bunu
Ömerciğim bir tanesi düştü oğlum, onu alır mısın yerden? Kaybolmasın bak sonra.
Kayseri düşmüş.
At Ömerciğim içine. Şimdi kim seçecek?
ben seçeceğim
Ömer.
Tamam.
daha demin abim.
Bekle bakalım, şöyle bir karıştıralım kutumuzu.
Hadi.
Emir gel, nereye gidiyorsun Emir?
Fener. Fener.
Seç Ömerciğim. Oğlum seçsene hemen.
Alanya.
Kim?
Fener.
Tamam.
Alanya.
Ev sahibi kim?
Ben.
Ben başlıyorum.
Hayır, Fenerbahçe.
Hayır ben.
Fenerbahçe ev sahibi.
Nasıl?
Ev sahibi Fenerbahçe yazıyor oğlum orada, görmüyor musun?
F B Alanya.
Emir başlıyor. Haydi Emir'cim. Bakalım Fenerbahçe kaç gol atacak? Vurdu! Fenerbahçe'nin şanssızlığı. Fenerbahçe. Kasımpaşa Demir altı gol atar Emir. Fenerbahçe ile <laughs> direkten döndü. Hemen
Fen Fener olduğu için Fenerler
Fener'in şampiyonluk şansı sıfır herhalde. <laughs> Burada da şampiyon olamazsa iyi olacaktı yani. Haydi Ömer'cim başlayabilirsin. Ömer sağ ayakla bakalım kaç tane atacak. Vurdu. Ömer de direkten döndü. Bu maç sıfır sıfır.
Ha ben de şu... Ha bir de bir dur dur sana bir şey diyeceğim.
Evet, ne oldu şimdi? Kim maçı var?
sıfır.
Çaykur Rize Göztepe.
Göztepe.
Haydi bakalım Çaykur Rize Göztepe'yi bul hemen.
Hain Göztepe.
Niye hayır oğlum adamlara?
Hani bu hani Beşiktaş maçında Göztepe armanı büyük, Beşiktaş'ın armanını küçük küçük yapmışlardı ya.
Bak sen neleri hatırlıyorsun Emir'cim ya. <laughs> Sonra özür dilemedim onlar.
Ben seçiyorum.
Haydi bakalım seç.
Evet.
Al Ömer'cim sen de.
Çaykur Rize.
Ömer'e Göztepe kaldı.
Göztepe. Ben.
Kim başlıyor?
Ben.
Çaykur Rize.
Çaykur Rize başlıyor. Ev sahibi Çaykur Rize.
Ben. Ben, ben başlıyorum değil mi?
Oğlum Çaykur Rize abin ya. Buraya koy. Çek, seçtiğinizi şuraya koy.
Ben en iyisi ben.
Sen çekil bu tarafa, abini şey yapma. Rahatsız etme. Emir'cim hazırsan atabilirsin onu. Emir yine direkten döndü. Kasımpaşa ile altı gol atan Emir'e ne oldu?
Sen Kasımpaşalı mısın yoksa? Abi.
Haydi bakalım şimdi Göztepe'de sıra. Göztepe gol atabilecek mi? Heyecan dorukta.
Bismillah.
Göztepe vurdu ve gol oldu. Göztepe bir sıfır öne geçti.
Ömer'e çizgiyi çizdim.
Tamam. Bakalım Ömer kaç gol atacak? Abisine yetişebilecek mi? Vurdu Ömer.
En azından bir. Bir.
bir sıfır kazandı maçı. Ve şimdi sıradaki maçımız kim?
Eyüp.
Eyüp Konya. Haydi bakalım, anamızın memleketi.
Konya'ya ben gelsin. Eyüp'ü buldum Konya. Bak ikisi de baba ikisi de böyle üst üste gelmiş.
Konya bende, Konya bende, Konya benim.
Ee, hadi bakalım.
Konya benimdir. Konya benim. Konya benim.
Kim seçiyor? Ömer sen seçiyorsun bu sefer oğlum. Bekle bekle, şöyle bir sallayalım. Bakmadan seç. Haydi. Al Emir sen de oğlum.
Konya! Konya!
<laughs> Evet, istediği oldu.
Konya! Konya!
Hadi bakalım.
Eyüpspor.
Şimdi kim?
Konya! Ay.
Ev sahibi Eyüp. Emir başlıyor yine. <laughs> Ömer. Haydi Emir'cim. Hazırsan sol ayakla. Emir yine direkten döndü.
Abim ilk başta atamıyor. İkinci, ikinci ol, olunca atıyor.
Evet, Ömer sağ ayakla atacak, bakalım atabilecek mi golünü. Ömer vurdu ve gol oldu. bir sıfır öne geçti Konya. Eyüp karşısında bir sıfır öne geçti.
Baba ben hala avarajda öndeyim.
Ya avaraj öndesin ama en fazla kazanan Ömer şu an. Ömer attı, iki oldu.
Avaraj berabere.
Şimdi maç kazanma sayısı da önemli. Maç say- kazanma sayısında kim önde? Ona bakmak lazım bir de.
Ömer.
Haydi Ömer. Ömer üç sıfır oldu. Bravo Ömer.
Avaraj da beni geçti.
Emir kapı çalıyor. Bakalım Ömer dördüncü gol atabilecek mi? Ömer geldi.
Kim o?
Vurdu. Direkten döndü.
Kim o?
üç sıfır kazandı Ömer. Yaz oğlum.
Efendim.
Hemen kutuya koy. Şimdi Emir seçecek. Oğlum kutuyu da. Ömer gel. Sallıyorum.
Ben başlıyorum.
Ömer çek. Emir abi seçecek oğlum. Gel Emir'cim. Seç bakalım bir tane.
Ömer Beşiktaş maçını Ömer seçecek.
<laughs> Evet.
Karagümrük.
Başakşehir.
Yine Ömer, Emir başlıyor. Haydi Emir'cim.
Hayır. Yes, abim var.
Bakalım ters ayak Süper Ligimizin en çok ilk haftasında en çok kazanan, en çok gol atan kim olacak?
Hadi.
Dur.
Ödülün sahibi kim olacak? Haydi Emir. Emir ve gol oldu. bir sıfır. En son yazarsın onu Emir'cim, en son yazarsın.
Ama direkt.
Ver bir.
Ömer sen yaz oğlum. Abine çarpı at bir tane.
Hayır çarpı değil, çizgi.
Bir tane çizgi koyacaksın.
McAllister top durmayınca topla konuşuyordu ya. Top kurs, dursana ya.
Kim konuşuyordu topla?
McAllister top rüzgardan durmayınca korner vuruşta top topla konuşuyor.
Ee?
Top dursana diye.
Allah Allah. <laughs> Sen de söyle bakayım, duracak mı?
Top dursana. Ona, ondan sonra hareket etti ama.
Aa, işe yarıyormuş ya. <laughs> Hadi at bakalım.
Kaleye yamuk.
Ya bana ne ya? Yamuk olsun. Yamuk olsun. İlk başta yapsaydım.
Haydi Emir.
Evet abim yine yaptı.
Şu an bir sıfır. iki sıfır oldu.
<laughs> Gol sevinci de yaptı.
Yine yapıyor ama.
He?
Yine yapıyor.
Hile mi?
Ne hilesi?
Kaleye mi gittin hoca?
Kaleyi mı düzeltti işte kaleyi oğlum.
Düzelmemesi lazım.
Haydi Emir. Vurdu, üç sıfır oldu. Emir farkı üçe çıkarttı. Bakalım kaç gol atacak Emir'ciğim.
Başakşehir Karagümrük değil mi?
Evet, şu an Karagümrük üç sıfır önde.
Şov.
Vurdu, olmadı. Yan ağlarda top. <laughs> Yan kaleye girdi Emir.
Orası olsaymış yenermişim.
üç oldu. Bakalım Başakşehir kaç gol atacak ya da atabilecek mi? Şimdi Başakşehir'le Ömer bakalım ters ayağıyla kaç gol atabilecek? Haydi. Bakalım Başakşehir. Bravo. bir oldu. Şu an durum üç bir. Bakalım beraberliği yakalayabilecek mi? Öne geçebilecek mi Ömer?
Bu Ömer Kayseri Beşiktaş'ı Ömer seçiyor.
Nasip.
Bana Beşiktaş gelirse çok güzel olur.
Ben Beşiktaş'a acırım.
Ömer iki oldu. Şu an durum üç iki. Ömer'in kaç golü var?
dokuz dokuz.
Oo, eşit mi şu an?
Evet.
Hadi bakalım. Ömer şu an üç iki geride. Bakalım Başakşehir beraberliği yakalayabilecek mi?
Atarsa avaraj da öne, öne geçiyor.
Başakşehir beraberliği yakalayabilecek mi? Ve yakaladı. Yakaladı.
Avaraj da önde.
üç üç oldu. Bakalım üç sıfırdan geri dönüş yapabilecek mi?
Hayır, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır.
Olmadı. Maç üç üç bitti.
Beşiktaş Kayseri.
Evet, son iki maçımız. Şu an Kayseri Beşiktaş maçındayız. Bakalım Kayseri katla Ömerciğim, katla da koy. Katla ve koy. Katladın mı?
Beşiktaş ayrıyetten katlamasın inşallah. İnşallah.
Karıştırıyorum değil mi? Bakmadan çekecek zaten. Çek Ömerciğim. Bakmadan çek. Haydi bakalım kime geldi?
Beşiktaş! Beşiktaş!
Ben acırım şimdi.
<laughs> Olur mu ya?
Beşiktaş!
Acımak yok kimseye.
Aa, Beşiktaş!
Haydi.
Beşiktaş'tayız. Aa, şimdi bugün Beşiktaş'ın maçı var ya baba.
Beşiktaş!
<laughs> Bak evet.
Baba şimdi bugün Beşiktaş var ya, şimdi ben yenersem belki Beşiktaş da yenilir.
Ya canım seninle ne alakası var bu işin Emirciğim?
Beşiktaş! Beşiktaş başlıyor.
Hayır.
Haydi Ömerciğim. Kayseri başlıyor.
Kayseri başlıyor.
Yine Emir başlıyor.
Doldursana.
Gel gel gel. Konuşuyor.
Oldu.
<laughs> Evet, ters ayak liginde Kayseri bir sıfır öne geçti.
Baba, baba bir, bir durdursana, bir şey söyleyeceğim.
Atamadı.
Çizgiyi çek Ömer'cim, abine bir tane gol yaz. Şimdi durum bir sıfır. Bakalım. Hadi Emir'cim. Bakalım Kayseri ikinci gol atabilecek mi?
Kaleye mi vuruyor?
Kayseri vurdu, iki oldu.
İnşallah Beşiktaş Kayseri maçında böyle olmaz.
<laughs> Haydi bakalım. Üçüncü golü arıyor Kayseri Spor. Bakalım üçüncü golü atabilecek mi? Ömer dua mı ediyor oğlum orada, ne yapıyorsun? <laughs>
Dua mı ediyorsun yoksa şey mi yapıyorsun? Böyle mi duruyorsun anlamadım.
Haydi Ömer, Emir. Emir.
Ya ayağına bak.
Görmedim ayağını. Ya Emir'cim zaten yani alakası yok.
Ba baba. Baba böyle yaptı ayağını.
Daha öyle bir şey yaptığınızı görmeyeceğim ama.
Ben ne yaptım?
Görmedim ben gerçi zaten de. Tamam haydi iki sıfır.
Ben ne yaptım ya?
Emir at. Kendi iki gol yaz Emir'cim. Hem iki gol hem de iki, iki yaz oraya Kayseri'ye. Bakalım Ömer Beşiktaş'la gol atabilecek mi? Ömer sağ ayakla geliyor. Ömer atamadı.
Ya işte bak senin yüzünden atamadım öyle.
Neden?
Ben normal atabiliyorum.
Ama sen bir kere... Kimdi maçımız? Trabzon Kocaeli Spor.
Kocaeli.
Getir bakalım. Kim çekiyor?
Ben.
Yeni takımı ve uzun süren takımı. Ben çekiyorum.
Şimdi şimdi sen Beşiktaş çektin ya oğlum.
Ben çekiyorum.
Ömer'cim unuttun mu? Emir çekiyor, bakmadan çek. Al Ömer'cim sen de. Kim?
Trabzon.
Kocaeli.
O zaman Trabzon başlıyor maçı.
Kalemin başına geçiyorum.
Ömer ince ayarlamalarını yapıyor. Bakalım işe yarayacak mı? Trabzon son maçımız. Son maçı kim kazanacak? Hazırsan atabilirsin. <laughs> Ömer son ayarlamalarını yaptı. Uf, füze gönderdi. Sami Mandıralı gibi vurdu. <laughs> bir sıfır oldu. bir sıfır oldu. Bakalım. Yine ince ayarlamalarını yapıyor. <laughs> Ömerciğim o kadar ayarlama gerek yok.
Avarajda hala berabere.
Çocuk gitsin. Haydi bakalım. Ömer iki sıfır oldu. Bakalım üçüncü gol atabilecek mi? Ömer Trabzon'la üçüncü golü arıyor. Bakalım üçüncü gol atabilecek mi?
Hayır, abartma sen de.
Hadi bana ne sen yaptın?
Haydi vur artık.
İki direkten girdi. Hami Mandıralı gibi vuruyor Ömer.
Hami Mandıralı kim?
Tanımazsınız tabii Hami Mandıralı'yı.
Abi abi çizgileri çiz.
Trabzon'un efsanelerinden.
Ha çiziyorsun ya.
üç sıfır oldu. Bakalım Ömer dördüncü gol atabilecek mi? Şu an şu an rekor Emir'de.
altı sıfır.
altı tane attığı için Emir'de. Rekora da özel bir hediye var ama.
Baba hayır şu an altı bir. Eksi bir beş.
Tamam işte. Ay, altı gol atmandan bahsediyorum ben. Ömer. Ömer direkten döndü.
üç.
Dördüncü golü atamadı. üç oldu. Bakalım. Kocaeli Spor.
Ben kaç oldum?
Baba en azından rekor ödülü garantiledim bir tanesine.
<laughs> Şey güzel, kale güzel.
Rekor. Baba rekorla garantiledim.
Evet.
Ödül bende birisi.
Şimdi Kocaeli Spor'la Emir bakalım kaç atacak?
Ben şu an... Aa, ben üç gol atmadım mı?
Atabilecek mi? Ha?
Ben üç gol attım.
üç, üç tane attı değil mi?
Ben kaçtım o zaman baba?
Bilmiyorum.
Ondum.
dokuzdu.
Eşi...
dokuzdu. E seyreden son yine.
Dokuz mu?
Emir direkten girdi. bir sıfır oldu. Pardon, üç bir oldu. Emir abine, Ömer abine bir gol yaz oğlum.
Bu arayalım.
Şimdi Kocaeli ikinci golü arıyor. Kocaeli atamadı. Maçı üç bir Trabzonspor kazandı. En çok gol atan kim?
Ben, ben.
Say bakalım golleri.
on üç.
on üç. Ömer kaç atmış?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört,
on beş.
Nasıl?
on beş bir.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Gollerde eşitsiniz. on üç on üç. İkiniz de eşit gol atmışsınız. Şimdi en çok maçı kim kazandı? Gaziantep kimdi? Ömer'di.
Evet.
bir.
Samsun berabere.
Antalya Emir'di. bir bir. Göztepe kimdi?
Bendim.
Göztepe sendin. iki bir. Konya Ömer'di.
Hayır, hayır Ömer. Ömer Göztepe'ydi.
iki bir. Konya Ömer'di. üç bir. Bu berabere. Kayseri sendin. üç iki. Ömer Trabzon'du. Değil mi?
dört iki.
dört iki. En çok maç kazanan Ömer olmuş.
Dın, dı, dı, dın, dın,
Rekor.
Rekor da altı golle Emir'de.
dın, dın,
O zaman ikiniz de birer hediyeyi o zaman ödülü hak ettiniz.
dın, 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 dın,
Ödülü belirleyelim.
İlk hafta, ilk haftanın kapanışını yapalım.
dın.
İlk haftanın kapanışını yapalım. İlk haftada neler yaptık? on üç gol Emir, on üç gol Ömer attı. dört gol maçı Ömer kazandı.
Ömer.
iki maçı Emir kazandı.
İki maçı ben.
En çok gol atan bir maçta altı golle Emir oldu. Yani bu haftanın enleri. Bakalım ikinci haftada neler yaşayacağız. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Bir şey demek istiyor musun?
Takip etmeyi de unutmayın.
Evet, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Baba ödülü belirleyelim.